Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Şurada e, bildiğiniz üzere sezonumuz yeni sıfırlandı. Ücretsiz e, mega kutumuz var. Ücretsiz değil de yıldız puanla mega kutumuz var. Onu açacağız ve daha sonrasında arkadaşlar şuradan e, öğrenci emzi alacağım. Daha sonra da şu ücretsiz kutularımızı açacağım. altı tane de büyük kutumuz var. Onları açacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu e, küçük kutularda savaş kutularımızdan başlayalım. Oranımız yükselsin ve daha sonra da onları açabiliriz. Mega kutu için daha avantajlı olur. Açalım arkadaşlar hepsini. İnşallah bir karakter verir. Yeni Jacky geldi. Jacky süper ender olduğu için çıkma ihtimali yüksek. Ama inşallah çıkar. Hadi bakalım. Hadi hadi inşallah. Hızlı hızlı açalım. Elmas verdi. Arkadaşlar ee, o Jacky'yi istiyorum. Jacky bayağı güzelmiş ama Bibi çıksa benim için daha güzel olur. Bibi daha güzel ya. Daha iyi vuruyor. Jacky onun kadar güzel değil. Hadi bir karakter ver. O Piper çıktı arkadaşlar. Piper çıktı. Çok güzel oldu. Ee, Piper ile videoyu taçlandırdık. Çok güzel oldu. Hadi bakalım bir tane daha çıkartabilecek miyiz? Ee, bir karakter daha. Oranımız da düşüktü ama Piper çıktı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Destansılarım daha hala tam değil. Şu Jacky falan bir çıksa çok güzel olacak. Ee, süper enderlerim tamdı ama Jacky geldi, işimizi bozdu. Hadi bakalım. Emir. Ve son kutumu açtım. Şu büyük kutularını da açalım hemen. Açalım. Son bir ve açtım. Bir şey çıkmadı bunlardan ya. Şimdi mega kutudan inşallah karakter verir, vermese de bu videoda ee, Piper çıkarttık. Buradan da bunu alalım. Hadi inşallah karakter verir. altı yaz ne olur.
beş yazdı, maalesef çıkmadı. C çıktı. Darryl, Nita, tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan öğrenci emzimizi de alalım.
They say she's too wrapped up in herself.
Bu karakter güzel ama ee, neyse şey özel bir efekti falan yok.
Hashtag haters.
Yine de almış bulunalım. Ve güzel oldu arkadaşlar. Öğrenci emzimiz de hayırlı olsun. Şimdi yüz seksen beş tane kalmış arkadaşlar. Ona da alınabilecek bir şey yok. seksen elması biriktirip Koala Nita'yı falan almayı düşünüyorum. Şuradan biri de alalım hemen. Hayır, bir dakika. Buradan maxlayabileceğimiz bir şey var mı? Bunu en çok kupa değil, elmas kupa değil. Yükleri seviye olarak sekizinci seviye Shelly'yi dokuz yapabilirim. Onun için yeni şeyler gelince alacağım. Ki altmış elmasımız olsaydı şunu da alabilirdim aslında ya. Mega kutuyu. Ama bir de oranımıza bakalım. sıfır virgül sıfır iki. Aa, oranımız bayağı düşük. Aksesuar falan çıksaydı güzel olurdu ama çıkmadı. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.